Tabii biz kaldığımız noktadan devam edelim. İYİ Parti ile devam edelim. 14 Mayıs'ta yapılacak seçimlere yönelik 28. dönem milletvekili seçimleriyle ilgili o da seçimler aday listesini Yüksek Seçim Kurulu'na teslim etti İYİ Parti. Eski Bakan Ahmet Eşref Fakıbaba Ankara'dan, eski futbolcu Gökhan Zan ise Hatay'dan aday gösterildi. Seçime sayılı günler kaldı biliyorsunuz. Millet İttifakı'nın partileri Millet İttifakı adaylarını belirlemiş oldu. Millet İttifakı'nda yer alan Demokrat Parti, Deva Partisi ve Gelecek Partisi CHP listelerinden seçime girecek. İYİ Parti de bugün itibariyle CSK'ya dün itibariyle daha doğrusu adaylarını verdi ve belirlemiş oldu. İYİ Parti Genel Sekreteri Uğur Poyraz, İYİ Parti Mali İşler Başkanı Ümit Dikbayır ve İYİ Parti Seçim İşleri Başkanı Şenol Suat aday listesini YSK'ye dün teslim ettiler gördüğünüz üzere. İYİ Parti Adıyaman, Çorum, Erzincan, Hakkari, Rize, Van, Batman, Bartın ve Düzce'de aday göstermedi. Bu illerde, tekrar edelim, bu illerde Adıyaman, Çorum, Erzincan, Hakkari, Rize, Van, Batman, Bartın, Düzce'de aday göstermemesinin nedeni bu illerde CHP listesinden seçime girecek İYİ Parti ve böyle devam edecek İYİ Parti listesi. Adaylık için İstanbul İl Başkanlığı görevinden istifa eden Buğra Kavuncu İstanbul 2. Bölge 1. sıradan aday gösterildi. Parti sözcüsü Kürşat Zorlu da listeye Ankara 2. Bölge 2. sıradan girdi. AKP'den istifa edip İYİ Parti'ye katılan Ahmet Eşref Fakıbaba Ankara 1. Bölge 2. sıradan aday gösterildi. Eski İçişleri Bakanı İdris Naim Şahin ise İYİ Parti'nin Ordu'dan milletvekili adayı listesine giren isimler arasında yer aldı. Maraş merkezli depremlerin üzerinden kendisini duyuran ve oradaki depremi dile getiren Gökhan Zan yaptığı konuşmayla ve danışmayla gündeme gelmişti. O da İYİ Parti'nin aday Hatay listesinde yer aldı. Hatay'dan ikinci sıradan gösterildi. Eski futbolcu ve teknik direktör Ünal Karaman da listede yer alan isimlerden biri oldu. Geçtiğimiz günlerde İYİ Parti'ye katılan ve rozeti Meral Akşener tarafından takılan Karaman Konya'dan birinci sıradan aday gösterildi. Listede dikkat çeken isimlerden biri de MHP'nin kurucusu Alparslan Türkeş'in kızı Ayyüce Türkeş oldu. Doktor olan Türkeş Adana birinci sıradan aday gösterildi. Urfa'da İYİ Parti'den aday adayı olan isimler listesinde teslim edilmesine kısa süre kala kimi isimler de çekildi. Bu isimlerden biri Ahmet Ersin Bucak. Bucak Urfa'nın önde gelen aşiretlerinden olan Bucak aşiretinden. Bucak hem dosyasını geri çekti hem de İYİ Parti'ye desteğini sınırlandırdığını duyurdu. Abdullah Tüysüz ise çekilme kararını İYİ Parti'nin liyakatsizliği ve sorumsuzluğu suçlamasıyla açıkladı. İYİ Parti milletvekili adaylığından çekilen Mehmet Özyavuz ise kararın genel merkeze tepki olduğunu söyledi. Ziya Bağış da İYİ Parti Şanlıurfa milletvekili adaylığından çekildiğini sosyal medya hesabından duyurmuş oldu.